Işık saçan kandil. Kendi kaderiyle baş başa kalmayı tercih eden insan, hikmeti yıldızlarda ararken kuyuya düşmüştü. Ve sonrasında hakikat arayanların önde gelenleri gökyüzüne bakındılar bir ışık bulmak için. Zaten Hazreti Adem'den bu yana hep bu arayıştı bizi var eden. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim de aleyhisselam küçük yaşlarda başlamıştı ışığı aramaya. Ancak gördüğü hiçbir ışık hakikatin gerçek aydınlığını yansıtmıyordu. Yaratıcı ona hakikati bahşettiğinde taşın sert olmadığını, suyun insanı boğmadığını, ateşin yakmadığını fark etti. İsmail'inden vazgeçti bu hakikat uğruna. Onunla Kabe'yi inşa etti, hakikate çağırmak için. Öyle bir ışıktı ki bu, Hazreti Yakup aleyhisselam gözlerini yitirmeyi göze aldı onu görünce. Hazreti Yusuf aleyhisselam kuyuya, iftiraya, zindana razı oldu onu bilince. Hazreti Musa aleyhisselam dağda bir ışık gördüğünde anladı ve ona yöneldi. Hazreti İsa aleyhisselam kelimetullah oldu ışığı yaymak için. Cismiyle söz oldu aleme, sustukça konuştu insanlığa. Sonra sen geldin ya Muhammed, ışık saçan son kandil, ilahi sözün son müjdecisi, ezeli hakikatin son teminatı. Biz peygamberler arasında ayrım yapmayız ayetini bir miraç hediyesi olarak getirdin bize. Biz peygamberler kardeş gibiyiz diyerek onların ışıklarını da kattın kendi ışığına. Kardeşlerinin ışığı senin gözlerinden düştü yüreğimize. Kardeşlerinin ışığı senin sözlerinin yalımıyla tutuştu ebediyen.
Hazreti İbrahim'i seninle sevdik. Hazreti Musa'yı senin, senin tanıklığında dinledik. Hazreti İsa'yı senin şefkatinin gölgesinde tanıdık. Sen alemlere rahmet olarak gönderildin. Rahmet yüklü adaleti, hikmet yüklü ahlakı sen öğrettin bize. Sen gösterdin bize bilmenin hakiki anlamını. Bencileyin Hazreti Yakup gibi hakikatin kokusunu sezinleyip, gözlerimizi kurda yem, eşkıyaya köle, kuyuya kurban olan Hazreti Yusuf'un gömleği gibi açtın. Kuyuya bakarken yıldıza düşmeyi sen öğrettin bize. Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Sen karanlığın, zulmün, cehaletin hüküm sürdüğü bir devirde çıktın karşımıza ey Nebi. İnsan olmanın ne demek olduğunu seninle anladık. İnsan olmanın ayrıcalığını seninle fark ettik. Bütün bu karanlık devir, insanın üretebileceği bütün kötülükler sana hiç bulaşmadı. Ne cehalet uğradı semtine, ne adaletsizlik. Rabbim seni o kadar özenle korumuştu ki. Çünkü sen kamil insansın. İnsan olduğun için dağların taşların kabul etmediği yükü sana yükledi Yaradan. Mustafa olduğun için sana konuştu Mevlamız. Ondan aldığını eksiltmeden, eklemeden bize sundun. Ona bizi sevdirdin. Onu bize sevdirdin. Onun konuşması hayatında örnek oldu. Yol oldu, sünnet oldu. Ve tıpkı onun konuşması senin sünnetini ürettiği gibi senin sünnetinde medeniyetler üretti. Zaten medeniyet başka türlü üretilemezdi. Çünkü medeniyet ne araçları çoğaltmaktı ne de gücü. Medeniyet, hakikatin toplumlarda ürettiği hayat tarzıydı. O hakikat ki Yethrib köyünü Medine-i Münevvere yaptı. O hakikat ki biriktirmeyi değil, paylaşmayı öğretti. O hakikat ki benliğimizi sivriltmeyi değil, başkaları içinde incelmeyi belletti.
O hakikat ki bencilliğimizin duvarları arkasında gizlenmeyi değil, ana babayı, akrabayı, yetim ve öksüzleri, yolda kalmışları ve yoksulları da gözetmeyi hatırlattı. Yoksa yine karanlıkta, yine sensiz, yine öksüz mü kaldık ey Nebi? Bu yüzden mi daraldı dünyamız? Bu yüzden mi karardı ufkumuz? Bu yüzden mi sözlerimiz anlaşılmıyor? Sevgi, barış ve hoşgörü derken bu yüzden mi içi boş kelimelerle konuşmuş gibi oluyoruz? Oysa sendin dünyamızı anlamlandıran ey Resul. Kelimeler seninle anlam buldu. Sensiz en güzel kelimeler bile anlamını yitirdi. Kelimeler ülkesinde sensiz dolaşırken yıkıldık. Kuyuya düştük. Gölge oldu bütün hareketler. Sanki mağaradakiler olduk. Sadece senin şefkat ellerin çıkarabilirdi bizi buradan. Sadece sen anlam verebilirdin dünyamıza. Yey yıldızları geceden devşiren Resul, sende aradığımız ışık, sende hakikatin anlamı. Peygamberlerin yüce rehberliğinden mahrum kaldığımız dönemleri sonradan hep karanlık diye adlandırdık. Gün geldi kendimize ışıklar aradık. Gün geldi kendi aydınlanmamızı kendimiz ürettik. Bu aydınlanmayı ne zaman ki gerçek bir eşyaya yönelttik, hemen gölgeler üretildi. Aydınlattıkça gölgeler arttı. Aydınlattıkça gölgeler uzadı. Ve sonra bu suni aydınlığın gölgesi sana da dokundu ey Nebi. Sonunda sana da gölge düşürdük ey Resul. Biliyoruz sana gölge düşmez. Sen var olduğun halde biz kendimize gölge düşürdük. Bağışla bizi ey Resul. Hazreti İbrahim'in yıldızda, ayda ve güneşte bulamadığı ışığı, gölge üretmeyen tek aydınlığı sen verdin bize.
Bu yüzden sana düşürdüğümüz gölge sadece bizi gölgeledi. Doğusuyla batısıyla bütün insanlığı boğdu karanlığa. Bu öylesine uzun bir gölgeydi ki ancak ışığı kendini aydınlatamayan bir aydınlık onu üretmiş olabilirdi. Zaten güneşin battığı yerlerde gölgeler hep uzun olur. Ve şimdi gözlerimiz kapalı, daracık dünyamızı dinlerken bir gerçeği çok iyi kavradık. Efendimiz, sen olmayan her ışık gölge oluyor. İnsan hikmeti yıldızlarda ararken kuyuya düşmüştü. Ve sen ışık saçan ey kandil, kuyuya bakarken yıldıza düşmeyi sen öğrettin bize. Sen gözümüzün aydınlığı, sen bütün gündüzlerimizin güneşi, sen gecelerimizin sırdaşı, sen ruhlarımızın yoldaşı, sen gönüllerimizin yağmuru. Yeniden doğ gönlümüze, yine yağ alnımıza, aklımıza. Yeniden tut ellerimizden.